Evet, 11. 11, saat 11. Evet. Süleymanpaşa Yukarı Kılıçlı'dayız. Yok abi, yok abi, sen merak etme. Saat 11. Evet, Yukarı Kılıçlı'dayız. Evet, herkes burada. Tarım Kredi Bölge Müdürümüz de burada. Evet. <clears throat> 81 vilayette eş zamanlı olarak fidan dikme günü bugün. Evet. Şu anda Süleymanpaşa Yukarı Kılıçlı Mahallesi'nde Tekirdağ İl Orman Müdürlüğü tarafından 2023 adet fidan dikimi için burada yağmura rağmen evet, okullar gelmiş, öğrenciler var, veliler var, öğretmenler var, herkes var. <clears throat> Evet. Bu gördüğümüz arazide 2023 tane fidan dikilecek.
Günaydın. Merhaba. Merhaba. Günaydın. Günaydın. Merhaba arkadaşlar. Hoş geldiniz. Günaydın. Merhaba.
Eyvallah arkadaşlar. Nasılsınız?
Şimdi hemen tabii hava durumuna gözeterek fidan dikimine geçeceğiz. Ben bir kısa bilgilendirme yapayım isterseniz.
Olur.
Evet. Arkadaşlar.
Ama şöyle şey yapalım.
Tamam, bir tane
Evet.
Sayın Valim, değerli Hazirun, etkinliğimize hoş geldiniz. 11 Kasım biliyorsunuz Milli Ağaçlandırma Günü olarak ilan edildi. Bu yılki 11 Kasım etkinliklerimiz kapsamında da 100. Yıl Cumhuriyet Ormanı'nı, ilimiz 100. Yıl Cumhuriyet Ormanı'nı burada tesis edeceğiz. Bu alana 2023 adet fidan dikeceğiz. Bu etkinliğin dışında diğer 10 ilçemizde de 9 Kasım'da başlayıp 13 Kasım'da biten gene fidan dikim etkinliklerimizde 2023 adet daha fidan dikerek 4046 fidanla bu Milli Ağaçlandırma Günü'nü kutlamış olacağız efendim.
Evet, birkaç şey de ben söylemek isterim. Şimdi bu yıl Cumhuriyetimizin 100. yıl dönümü. Çok coşkuyla kutluyoruz.
Bir orman dikimi de yapalım. Orman dikimi böyle çok keyif aldığımız, mutlu olduğumuz organizasyonlardandır. Bir de 100. yılda böyle bir organizasyon daha da güzel oldu. Hava yağmurlu, organizasyon için belki biraz sıkıntılı olabilir ama aslında şehrimizin, ülkemizin çok uzun süreden beri beklediği yağmur çok şükür bereket getirsin inşallah. Hayırlı olsun diyorum. Hepinize sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Haydi fidanları dikelim o zaman.
Evet arkadaşlar, öğrenci arkadaşlar tabeladan sonraya gidiyorlar. Biz görevlerimizi gönderiyoruz.
Yağmur dindi efendim.
Malzemeleri gönderiyorsunuz.
Dindi mi?
Dindi, alayım ben. Tamam. Sağ olun efendim.
Senin kafada şapka var, o yüzden
<laughs> Yok efendim.
Size de verebiliriz efendim.
Sağ olun efendim. Gel abi. Gel müdürüm. Gel abi.
Ersin abicim nasılsın?
Gel. İyiyim çok şükür Allah, siz nasılsınız? Şöyle inelim.
Dur seni indireyim aşağıya.
Hadi beraber inelim. Tamam, teşekkür ederim.
Sen Sayın Valimin dikimine eşlik et.
Hadi. Tabii tabii. Hadi. Siz de buraya.
Ersin abi.
Geç abi. Şöyle. Nerede müdürüm? Ha burada. Eyvallah Sayın Başkanım, hoş geldiniz.
Oo, başkanım hoş geldin. Bir tane mi? Ersin abi kolay gelsin.
Sağ ol Sayın Kiracı.
<laughs> Başkanım merhaba. Biraz da sen devam et. Başkan kürekten anlıyor ya.
<laughs> Evet.
Can suyu da var.
Karşıdan çeksen Turan, karşıdan çeksen Turan.
Oğlum gel.
Geldim, geldim.
Gel beraber yapalım. Sen de tut. Haydi bakalım. Çekiyor muyuz? Haydi bakalım. Islatalım şöyle dolanalım.
Bence süper oldu. Oldu mu?
Çok da gidemem.
Kaymakam Bey yoruldum falan demeyin sakın.
Ha, bizim araba.
İki kürek attı. <laughs>
Teşekkür ederim. Bu nedir? Bağlıyor muyuz?
Üzerinde etiketi, <clears throat> Sayın Valim etiketiniz, isminiz var.
Sizleri bağlandı. Efendim?
Etikette isminiz var.
Aa.
Kazık var orada, yardaş yapmasın.
Anladım. Evet, çok güzel oldu. Ağaç da güzel. Gel bir daha resim çekilelim, gel. Gel. Şöyle beraber çekilelim sen. Böyle iyi mi?
Başkanım hoş geldin. Kolay gelsin. Bir ağaç hortumu var değil mi?
Evet, teşekkür ederiz.
Evet. Nerede?
Dayım abi.
Nerede yenge nerede?
Bunlar mı?
Ha geldim. <clears throat> Sizinki çabuk büyümüş.
Bana doğru. Çocuklar bana doğru bak. Başkanım. Yenge. Hüseyin Başkanım.
<clears throat> Başkanım.
Geç anneciğim.
Dur adam.
Geç öyle sen.
Geç bakalım böyle. Geç böyle. Başkanım alalım. Buyurun.
Hadi gel Rüzgar'cığım yanıma. Gel tatlım yanıma.
Hadi bak bakalım. Başkanım.
Hadi fidanımız kaldı orada.
Haydi Çevik. Yazıyor mu isminiz? İsim yazıyor mu?
Kolay gelsin başkanım. Muhtar geç geliyor.
Sor Ersin abi, ben saat kaçtan beri buradayım ben Hüseyin abimi bekliyorum.
3. Evet.
Ersin abi çek bakalım başkanla bak çek.
Hadi bakalım.
Büyük o şeyler.
Başkanım.
Sularken. Bak yağmur yağdır belki.
Tamam bitti. Yağmur bitti.
Ersin abi demin bana söylediğini söylesene şimdi.
Tamam koy bırak. Tamam mı? Yeter.
Söyle sen söyle. Ben
Dedi taşlar düşmüş yaptım.
teskin işiymiş.
Bence bu eskiden.
Yandık
Evet.
Yıkanamıyoruz da başkan.
Çıkıyor mu yukarı?
Yok gelmiyor ekibe de gelmiyor. Biz şey var, kuyu var ya biz. Kuyudan alıyoruz. Başkan nasıl gidiyor? Devam.
Evet.
Abi sen niye beni çekiyorsun?
Seni mi çekiyor? Hemen bir soruşturma aç hakkımda.
Beni çektin mi? Beni çektin mi?
<laughs> Çektim. Hani al bakayım neredesin?
Ağacı dikiyormuş gibi falan yapsaydım.
Hadi gel.
Evet.
Ersin abi geri gel, gölgeden çıkmasın abi.
Tamam. Tamam abi. Geliyorum, geliyorum. Evet. Çek bakalım. Başkanlar ne oluyor?
Ya şey Ersin abi.
Hani dikinde bir tane ağacınız olsun bari hiç olmazsa.
Ya biraz başka aynı bu ağacı sahiplensek olmuyor mu?
Hep dedece orası Vali Bey'in.
Neresi?
O Vali Bey ekti onu.
O Vali Bey ona.
Üzerinde etiketi var.
Ve Vali Bey ona. Ya o etiket okunmaz.
Tamam oldu. Hadi geçin geçin geç.
Bizim odanınki nerede ya?
Ya tamam gel.
Ya sen bir baksın azıcık be.
Odanın kira bir altta.
Ağacı mı bassın be?
Bas bas. Ha.
Hah çek.
Dur.
Ziraat odası.
Ergin Durgun bırakmış galiba.
Şeyi bıraktı.
Neyi bıraktı?
Abi.
Ha.
Bundan da bir tane aldı. Orada da atacağız. Şey yem fabrikasını bıraktı.
Ha.
İşler çok karışık. Sana bir haber atmış sana attın mı?
Tamam.
Yok.
Atmadım.
Gülüz Hanım. Niye yayınlamaysın Murat Kocaman'ı be?
İyi.
Çekecek mi abi?
Çekeceğim. Buradan yan çekeyim ben.
Ya düz de çek bir tane be Ersin abi.
Çek de sahiplenelim ağacı. Nereden bilecekler?
Ersin abi bir tane dik yapsan.
He?
Çekiyor mu?
Yok, başka bir yer mahalleye gitti.
Şey Ersin abi olaylar var bir sürü, ben sana
Ha. Burada canlı yayındayım ben. Sen anlatırsan herkes dinler.
o iyi dinlesin daha iyi.
Tamam.
Ben sana söyleyeceğim.
Tamam. Tamam. Videoya mı basayım?
Yok yok fotoğraf.
Üsttekine mi?
Evet ortada tam şey. Bırak abi. Olmadı mı? 3 lira.
Ankara'ya yollayacağız bunu.
Ver bakayım. Ersin abi bakayım kontrol
Al.
Başka birini çağıralım.
edeyim ben baba.
Çekti mi?
Ya geç ben çekeyim de benden alırsınız abi. Başkanım.
Videoya bak Ersin abi.
Ha.
Ali dur bakayım.
Biz bu ağacı sahipleneceğiz dayı. Çek.
Sait geç.
Ziraat odaları temsilen orada da bu işi bitirmeyeceğiz.
Ersin abi şuna.
Ha. Tamam, alttakine mi?
Evet.
Tamam. Ver abiciğim. Evet. Al.
Şey be Sait, şunu taksana benim kafayı bana. Bir zahmet.
İyi mi?
İyi, tamam. Sağ olasın.
Geldi şey sayıp geldiler.
Gel bakayım başkan. Hoppacık. Eyvallah abiciğim, sağ olasın. Haydi bakalım vatandaş. Sağ olasın. Teşekkür ederim.
Sulayacağım bunu burada. Bırakmayacaksın diktiğini.